Merhaba arkadaşlar. otuz Mart iki bin yirmi iki arkadaşlar, günlerden çarşamba. Baca içi dikey baca montajındayız. Bitmek üzere, hatta bitti, bir alçılarımızı yapacağız. İşte burada dolap var. Kombi dolabı, onu montaj edeceğiz. Burası en üst kat. Yukarı doğru bir beş metre bacamız çıktı. Baca içi az önce çatıdan da nasıl olduğunu videosunu çektim. Onu da atacağım videomuzu. Kombimiz Buderus G B sıfır altmış iki modeli arkadaşlar. Müşterimiz kendi almış daha önce. Zaten tavsiye ettiğimiz cihazlar arasında Buderus. En çok hemen hemen tutulan takılan kombi Buderus G B sıfır altmış iki modeli. Kombimizin montaj bağlantılarını bitirdik arkadaşlar. Alt bağlantılarını komple işte değiştirdik. Ocağımızın acil kesme vanasını taktık. Hortumunu taktık. Bağladık. Güzel bir montaj oldu. Doğalgaz borularımızın ilacının dolmasını bekliyoruz. Cihazı çalıştıracağız. Kombimiz e, Buderus'ta gerçekten tavsiye ettiğim cihazlar arasında G B sıfır altmış iki, yüz yirmi iki, G B sıfır yirmi iki üç tane modeli var. Daha hani üst modeli var, yüz yetmiş iki falan var. Onlar pahalı diye onları saymıyorum. Kombinin kasası cam olduğu için bayağı bir para istemişler. Sadece kombi fiyatı on beş bin lira mı on yedi bin lira mı o civarlarda. E, altmış iki gerçekten tutulan bir model. Kesinlikle alabilir, kullanabilirsiniz. Ankara'da bu tarz işlerinizde arkadaşlar en üst kat, en üst katın altı ve onun altına kombinizin olduğu yerde durmasını istiyorsanız, kombiyi şöyle dış cephe tarafına takacak yeriniz yoksa, balkonunuz cam balkondan kapalı değilse, kırma dökme istemiyorsanız, o yüzden yani o zaman arkadaşlar kesinlikle dikey baca yaptırmalısınız diyorum. Zaten buraya baca raporu alıyoruz. Arkadaşlar önceden böyle bir şey yoktu. Şu an baca raporu alıyoruz. Sonra Başkent Gaz işte proje çiziyoruz. Baca raporunu ilave ediyoruz ona. Ee, Başkent Gaz geliyor, onaylıyor gaz kaçağını, baca raporunu, her şeyine bakıyor. En sonunda Buderus veya başka markalar geliyor. Kombimizin işte proje kağıdını görüyor, raporları görüyor, garantisini başla diyor. Dikey bacada kesinlikle bir sıkıntı yoktur. Buradan arkadaşlar bacanın içinden yukarı doğru beş metre çıkıyor burası. Orijinal baca kitiyle Buderus G B sıfır yirmi iki on dört metreye kadar atıyor mesela arkadaşlar. Onu en üstün altına ve onun altına yapabiliyoruz. Yani üstünde iki kat daha varsa onu da dikey baca yapabiliyoruz. Bilginiz olsun. Baymak Doğatek dokuz metre atıyor. E C A dokuz metre atıyor. Eskiden demir döküm Nitromix'te dikey baca oluyordu. Demir dökümün Nitromix'in baca raporu aldığımız için baca raporunda yani Avrupa'da başka bir marka diye geçiyormuş. O yüzden katalogda demir döküm Nitromix olmadığı için E, baca raporu alamadığımızdan dikey baca olmuyor arkadaşlar. Demir döküm Nitromix modeli. Ama e, Ademix'i bilmiyorum ama Atromix dikey bacada oluyor. Sadece Nitromix modeli e, işte Avrupa'da ismi farklı bir model olduğu için dikey baca raporu alırken katalogda çıkmadığı için o yüzden dikey baca raporu alınmadığından demir döküm Nitromix dikey bacada kullanılamıyor. Ama eskiden böyle bir dikey baca raporu diye bir şey yoktu. Yapıyorduk. Yaptığımız videolarda vardı. Ankara'da sizin de işte böyle kombi ihtiyacınız varsa tesisat işleri, proje işleri kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. Zaten her gün yaptığımız için videolarını yüklemeye çalışıyorum elimden geldikçe. Siz görün, bilgi sahibi olun, nasıl olduğunu, hani kırıp dökme olmadan nasıl olduğunu görün diye sizin için yüklüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Birazcık kırma oluyor böyle bacanın eski deliğinin altından dirseğe falan takabilmemiz için arkadaşlar şöyle. O yüzden de ee, geri tekrardan şu an köpük koyup oraya komple alçılarını yapıyoruz. Eski bacanızı bir nevi kılıf olarak kullanıyoruz. Bilginiz olsun, çatıdan aşağı doğru bacamızı gönderiyoruz. Burası da güzel bir montaj oldu. Alt bağlantılarını komple değiştirdik. İşte yoğuşma giderini çektik, bağladık. Hiçbir sıkıntımız yok. Menfezlerimiz var. Burası Ankara Gülveren arkadaşlar. E, Plevne Caddesi. Dediğim gibi Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler, ilçeler hariç kombi işi, tesisat işi olduğunda sizinle de çalışmak ister, sizinle de yani irtibata girip kombinize teklif vermek isteriz. Kombinizi takmak isteriz arkadaşlar. Sizin de e, kombinizi değiştirmeye talibiz arkadaşlar. Yani sizin dediğim tüm Ankara'nın, keşke imkanımız olsa da e, tüm Türkiye'ye gidip e, kombi takabilsek. Uzak şehirlerden arayan arkadaşlar var. Burada da test dirseğimizi değiştiriyoruz. Uzak şehirden, İstanbul'dan, İzmir'den arkadaşlar, Zonguldak'tan, Türkiye'nin dört bir tarafından, Van'dan tüm arayan arkadaşlar var. Elimizden geldikçe yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ee, usta arkadaşlar da arıyor işte bu nasıl bağlanacak, nereye bağlanacak, yoğuşma gideri. Gerçekten elimizden geldikçe yardımcı olmaya çalışıyoruz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir şey olduğunda da WhatsApp'tan resim video göndererek Ankara'dan teklif ve fiyat alabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey olursa da YouTube'dan videolarımızın altına e, sorduğunuzda zaten elimden geldikçe cevaplıyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.